Çok güzel yapmış.
Arkadaşlar az önce ikinci bölümü çekiyoruz.
İkinci bölüm.
Az önce daha fazla çekemeyecektik. Süresi dolmuştu.
Sen bunları nasıl yapıyorsun?
Kolay. Şimdi dört tane daha yaptım. Ka- kaç tane lazım orada kalan?
Bakıyorum. Bir, dört, beş tane.
Ha, beş tane, tamam.
İsmi ne bunların?
Bilmiyorum ki. Bak gel bak benim ekranıma.
Yok yok boş. Aa, kuzu büyümüş bile. Şey.
Çimen yemiştir.
Hmm.
Ben burada küçük bir tane maden kurdum. Hayır, hayır. Bak göstereyim mi elimde?
Bekle. Tamam, göster.
Bak bunlardan dört tane, dört tane yapıyor.
Bekle. Bakayım neredesin sen? Ha, gördüm.
Bak. Bak bunlardan dört tanesini birleştirince bir tane, dört tane onlardan yapıyor.
Ha. Bak hadi benim elime, benim bana bak. Bak bu ayağıma bak ayağıma. Bekle. Pat.
Deri bot.
Aa. Gibi. Domuzlar için havuç ya bir şeye ihtiyacımız var.
Veya pancar.
Evet. Ama pancar nereden bulacağız? Hepsi köyden bulunuyor. Havuçla pancar.
Pancar tohumunu nereden buluyoruz?
Ben de tohum var mı diyecektim de.
Var mıydı?
Hı hı. Çiftlik yapamam bunlarla. Neyse. Elimden götürdüm bunu. Ben çiftlik yapayım bunlara.
Ben kendime balta yapacağım. O baltam neyse, ben kendime taştan ama. Taş modelini alacağım. Bayağı bir yaptım.
Ben birazcık odun toplayayım.
Ben odun toplayacağım.
Hı?
Ben odun topluyorum.
Yine mi kırptın?
He, galiba şey oldu.
Hı.
Adı neydi? Kendisi şey oldu. Kendisi mi elleyebiliyor ya.
Hı.
Veya kendisi şey yaptı. Uyuyun. Sakın bunları alma.
Hop. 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 Aa, saç çok büyümüş. Aa, yine büyümüş bu.
Gene bir şey çıkmış. Aa, benim bayağı bir tahtam oldu.
Biz ne yapacaktık? Çit ilk biraz şey yapayım.
Ben yapıyorum Aliş.
Hayır ben yaptım. Ben çit yapacağım.
Ben yaptım.
O ben çok fazla yapacağım.
Bu da tavuk yeri. İnek yerini sen de inek yeri yap.
Tamam ben inek yerim.
Sen, sen ineksin ya, o yüzden dedim de.
Yok ya sen inek şabansın. Laf sokmayı benden önce bilmez. Hadi Mirza yeri beyine hiç kimse laf sokamaz. yirmi yedi tane demir şeyim var. Hatta neden otuz tane olmasın ki? otuz tane neden çitim olmasın ki?
Hı, ben çift kapısı da yaptım.
Ben çit kapısı için şu anda. Annenize ritmik saymayı öğrenin diyorsa şunu yapmayı sakın unutmayın. Minecraft oynayın. Çünkü Minecraft'ta atıyorum ki üç, altı bir şey üç tane veriyorsun, dört tane veriyorsun, sayın birlikte onunla.
Tavuk arayışına çıktım ben.
Sen de her şey ne arasın?
Aa tavuk gel.
Allah'ım ben hangi dertteyim?
Tavuk senin akrabalarının eti var bende. Çok hızlısın.
Tavuk var burada.
O benim tavuğum. Gel. Ben çok hızlı gittiğim için. Geliyor musun? Ya gel buraya öküz.
Hı.
Kapat. Sen, sen kapat. Gel değil mi Ali?
Neyi?
Ee, çift kapısını. Kapat Ali. Kapattım. Ay, aa şurada boşluk varmış. Kum, kum. Heh tamam. Görüşürüz inşallah. Tamam. En azından tavuğumuz da oldu, yumurta artık alırdı.
Bana birazcık tahta versene.
Al.
Hayvan çit kapısı lazım.
Çift kapısına.
Hı hı.
Çift versin.
Bana tahta ver.
Al. Tahta eşyalarımın hepsini vereyim.
Çit, bana çit ver. Tahta verdin yeter.
<laughs>
<laughs> Ya bütün daha bütün envanterini ver. Bütün boş eşyalarını
Bir tane daha tahta verdim.
bütün eşya boş eşyalarını almış vermişsin ki.
Al. Ya almıyorum ki öküz. Al şunu.
Bir boş alırım ben.
Ben almıştım sana.
Ya alsana şunu. Sana çok güzel ah, aldım.
Canımı götürüyorsun, farkında mısın sen? Ha ben anladım.
dokuz tane şey var lan. dokuz tane tohumum var ve şimdi yine oluyor. Arkadaşlar az önceki bölüm bitti. Yeni bölüm bu ikinci bölüm. Bir günde kaç bölüm çektik bilmiyorum.
Bana helal demez.
Neden sen atmadın? Sen bir fikrin ki
Senin fikrin.
Ah tamam, bütün tohumlarımı ektim. Gel uyuyalım. Yağmurda çalışmak çok kötü. Yataklar yok.
Bendeler.
Yatakları ver. Yumurta çıkardın mı? Öküz.
İbo ben İbo boşaltma.
Ne yaptı? Onu ben atmadım.
Pisliksin ha.
Ben atmadım.
Bütün boş eşyalarını bana veriyorsun. Gel al.
Ne?
Gel al bütün boş eşyalarını.
Bu benim değil.
<laughs> Bana ne? İbo al, bunlar benim değildi. Bu da benim değildi.
Bu da benim değil. Bak bu benim tahta kazma.
Tohum var bende. Al. Bu da benim değildi. Al.
Tamam, bir sekiz tohum var. Tohumları alayım.
Hı? Bütün boş, bütün envanterini boşaltsaydın daha güzel olurdu. Gel uyuyacağız.
Bakın. Birkaç tane çöp, çöp, çöplük. Birazcık da altın parçası attım. Hadi koy.
Evin içine koyacağım.
Koy hadi.
Yapma.
Koy. Allah, çöplüğe girmek zorundayız. Kapı var mı sende?
Var.
Koy kapı. Koydum.
Al sen <laughs> bunu uyuyor.
Hayır.
E, bir tur sen bunu uyuyor.
Hayır, kırmızı yatak benim.
Hadi uyu. Hadi uyu. Uyu.
Ama bir daha sen uyumasın.
Tamam. Sen de uyuyacağım.
Oha, benim karakterim değişmiş mi?
Aa gene bu şey olmuş.
Aa, ay ikiziz. Bana bak. Ama ben daha yakışıklıyım. Altın chestplate bende çok.
Artık bu meşalelere ihtiyacımız yok.
Orada koyun var.
Artık bu meşalelere ihtiyacımız yok. Bak. Evimin gerçek modası geldi ya.
Ben şimdi inek yerimi yapacağım.
Aynı kız kardeşimin limon ile zeytini izlediği gibisin ha. Moda tasarım bölümü.
<laughs> Abi sen gerçekten modadan anlamıyorsun.
Hayır buraya gel. Buraya gelin. Aliş yardım et. Kapat şu kapıyı. Gel gel.
İboş!
Yok senin yüzünden kaçtı. Gel gel gel. Gel. Vurma. Gel. Gel. Gel gel öküz. Gel öküz. Kapıyı kapat Aliş. Ay gelin. Kapat. Hop kaçtım.
Ben olmasam acaba ne yapar?
Kırdım.
Neden?
Daha büyümemiş şey ben kırdım.
Ya neden hep kırıyorsun?
Çöplükte çok güzel şeyler var ha.
Çöplük mü? Sen çöplüğü nereden buldun?
Çöplük var. Burada çöp var.
Bu çöplük mü? Orası neresi?
Bak. Oha. Vay be.
Neler çıktı içinden?
Ulan ben girmedim ki.
Neler var ki içinde?
Tüccarın lamaları en sevdiğim yemek.
Ya onlarla şey çıkaracaksın değil mi?
Deri. Ne çıkarmamı beklersin ki? Tüccar senin takasına bakacağım birazdan.
Lamalarını öldürsem senin takası artıyor.
Bir tane deri çıktı sadece. Lan ne leş şeyini almışsın. Bak ta, taş baltamı da kırıldı. Seni çapayla dövüyorum.
<laughs> Çok komiksin ya. Ama şu anda izleyenler olamaz. Ve dediğim gibi inek çıktı. Bana şey ver.
Ne?
Buğday.
Çöplükte var.
Çöplük mü? İşin gücün çöplük alsın. Çöplük neresi?
Bak burada.
Tarifini alayım ben de.
Nerede? Aa yok. Çöplük. Burada.
Bir bakayım.
Çöplüğün etrafını şöyle önden alalım. Çöplüğümüzün kimse karıştırmaz.
İtme, içinde bomboş şeyler var.
Hayır. Hayır. Yes. Hepsini aldım. Aa, öküz geldi. Bunları alacağımı düşünüyorum. Tahta var mı orada?
<laughs> Vardı, ben aldım. Evet bana şey ver.
Ne?
Şey adı neydi?
Çit.
Ha.
Ne?
Buğday.
Neden?
Evet ver, ben gidip inek aldım getireceğim.
Al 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 al.
Al bak.
Ya. Tükür ya. Bir şey getir vereceksin zaten. Aa, bunlar bana bakıyor.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapabilirim?
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Benim şeyime karışırsan seni döverim ha.
Neyine?
O şeyime.
Ben buraya yol çekiyorum.
Hı hı. İnek arıyorum. Az önce görmüştüm. Tabii İboş'cum bana vermediği için zamanında buğdayları gitti bütün emekler.
<laughs> Oha, o ineği diyorsun. Ben o ineği öldürdüm.
Bakalım kim kim öldürüyormuş ya. <laughs> Kim kim öldürüyormuş?
İnek. Aa, fener koymuşsun. E, lamba koymuşsun.
Evet. Ben o yüzden moda budur dedim.
Moda tasarımcısı kızım benim. Çok iyi moda yapıyorsun gerçekten. O orada şey var.
Ben,
Tavuk.
ben inek arıyorum. Senin o boş tavuklarınla kalma. Onlar küçükler. Ama büyük bir şey lazım. <laughs>
Kurban bayramının gelmedi ki daha.
Nerede? İnek. Koyun buldum. Koyun getiriyorum senin çiftliğine.
Bekle, sakın gelme.
İki tane koyun getireceğim. Bir gel.
Burada çok değişik bir şey var. Çok değişik bir şey yazmışlar. Gel bak. Ee, birazdan gel bak. Ben burada çok değişik bir şey buldum.
Ya sen yazdın değil mi?
Bir şey yazmadım, gel bak. Bilmiyorum. Acaba ne?
Beni gene çöplüğe gideceksin değil mi?
Yemin ederim çok değişik bir şey bu. Hayatımda ilk defa gördüm yani. Ama bence haklı da yazdı. Neredesin sen?
Oo evet, bence çok doğru söylüyorlar.
Arkadaşlar o ne yazıyor bakalım?
Ha, gel, gel sonra bu kapıyı kapatır mısın benim için?
Tamam. Ne yazıyormuş? Aliş iboş sürgücüne abone olun. Arkadaşlar doğru yazmışlar. Ayrıca burada şey var.
Duyduğunuz gibi.
Bence siz yapmalısınız. Yumurta var. Arka, arkadaşlarımız için çıkmadı. Ama en azından tavuğun canı gitti. Zavallı tavuk. Hepsini kırpsana.
Hepsini.
Hı?
Kırkıp ne yapalım ki?
Hı. Çıkmadı arkadaş. Aa bunları bir çiftleştir.
İlk bir kırkayım.
Hiç inek getirmemişsin.
Yok iyi. Sen onu öldürdüğün için.
Yokmuş.
Bir tane bebeğimiz oldu.
Hı.
Hı, beyaz.
Oh, oh. Kaç dakika oldu ona göre e, videonun sonuna geçeceğiz.
on altı.
Tamam. Bir yirmide söyle bana.
İnek.
İnek olur mu?
Hı. Bir inek bulsam zaten.
E, ne olacak inek bulsan?
Onu tuttuğum gibi getiririm.
Ya istersen sana bir hediyem var. E, bağlayabilirsin bu şeyle.
Ben şurada bir tane maden görmüştüm. O madene gideceğim. <clears throat>
Bismillah. Devam edelim. Bu arada sandık yapma sakın.
Neden?
Git al direkt Nether portalından. Boş boşuna tahta harcayacak halim yok. Yüz yok.
Ben buraya giremem.
Neden? Ne var ki?
Bir gel, bir gel. Göstereceğim sana ne var ya. İçine bir atla görelim.
Söyle.
Yo, boş boşluk var, boşluk.
Hı.
Anladın mı?
Hı hı. Sen de yavaş yavaş sandığa eşyalarını bırak.
Tamam. Ben hemen şuradan sandık yapayım kendime.
Sandığı mı yapacaksın?
Hı hı.
Sandık yapmamı hiç yasak sanmıyor.
Kim koydu o kuralı?
Oraya ben vardı yoksa oraya.
Yapamıyorum. İki tane şey lazım bana.
Ne?
Tahta.
Tamam, benim yirmi tane var. Ama iki tane olmadığı için veremem.
<laughs> Dalga geçiyorsun ya benimle.
Tamam, et, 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 geçersen geç.
Bak sonra çok pis dövmeyeyim. Arkadaşlar. Aramızda kalsın, kendisini birazcık bir şey sanıyor da. Tam bot, bot olduğunda.
Keçi. Aa, burada keçi var.
Bak kendisine geçiriyor. O kadar delirmiş ki.
Hayır. Gerçekten keçi var.
Keçi mi?
Hı hı.
İnek yerine keçi yeri yapalım.
Şaka yaptım ya. Aslında var da zor görmen. Sen nedenini anlamışsındır.
Çünkü benim.
Evet. Bak itiraf bile ettim ya.
Bana dediğini bildiğim için.
Ya hemen uyuyalım hadi. Uyuyor, ben uyudum.
Hı. Ben daha uyuyamam.
Hadi lütfen.
Hala abone olmadıkları için uyuyamıyorum.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Benim uykum var ama uyutmuyor. Hadi uyu.
Hı, evet.
Aa, galiba abone oluyorlar.
Abone mi?
Evet hadi uyuyalım. Heh, tamam. Çok iyi. Eşyalarını bırakmaya başlasın.
Ben
Bu sandığı ben alabilir miyim?
ben hayır bak olamazsın.
Bu içinde bir şey yok.
İş alma kendine. Kıramazsın.
Bir tane aldım, bir tane.
Hayır kırma. Geri koy.
Ne? Tamam.
Hadi koş.
Hayır. Tahta var mı sende?
Yok verme. Olsa da vermem.
Eşyalarını koy. Benim seni dövmem lazım. Hadi. Hı.
Ben hep birazcık daha
Kaç dakika oldu bizim oynadığımız?
yirmi bir.
Tamam. yirmi beş olsun ya.
<clears throat> Ben kendime bayağı bir şey ta tahta toplayıp binlerce tabela yazacağım.
Neden ki?
Bilmiyorum.
Küfür edeceksin değil mi?
Hı hı. Bir şeylerin yazımını. Bir şeylerin adlarını yapacağım.
Bir, bir tane tahta verir misin? Lütfen odun bir tane.
Aa bak burada.
Özür dilerim.
Sonra ne yapıyorsun?
Sakın oraya gitme.
Ne var orada?
Hayır, sürpriz. Lütfen gitme.
Şeker kamış var mı?
Hayır.
Ne?
Gitme, sürpriz.
Bir söyle.
Sürpriz.
Söyle ya.
Sürpriz söylenmez.
Bu da kötü bir, bir şey kötü gitmiş.
Ya sakın dokunma. Dokunma. Lütfen. Dokunma. Ne yaptın? Hayır yapma. Dokunma.
Neden?
Ya istemiyorum, ben böyle yapacağım. Şaka kamışı falan değil.
Çok, biri burada, biri üstte.
Tamam sen git. Bir şey olmaz. Ben bilerek öyle yaptım.
Neden?
Tarz, bir tarz işte. Sen çık bakayım. Burası abone olanlar için bir market olacak.
Hı.
Ama sadece abone olanlar için. Arkadaşlar çaktırmayın.
Yalan söylediğini biliyorum da.
Hı. Abone olanlar e, bu arkadaşlığa gir, girerek yanımıza girebilirsiniz. Hep sizin için market kuruyorum. Ama tabii şu hıyar için değil. Balta versene bana lütfen lütfen.
Ha, anca bana yardım edin.
Özür dilerim. Ay, bu bu prens için değil. Ay, e, sen, senden daha güzelleri de var da şeyde. Abone olanlar. Lütfen balta.
Vurma.
Sana bot veririm.
Ne botu? Diğeri değil mi? Altın cini istiyorum.
Lütfen.
Olmaz, ben altın istiyorum.
Ama. Sana dokuz tane altın parçacığı versem. Ha?
Dokuz tane altın parçacık.
Verir misin balta?
Aha.
Tamam ver.
Sen bir ver.
İyi Aliş.
Sen bir ver.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın vereceğim.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Ki vermeyeceğim. Şaka şaka.
Verdim.
Teşekkürler.
Taş vardı sadece.
Sıfır, sıfır hiç kullanılmamış şeyler.
İboş'un sandığı.
Brawl Stars'a bir şey gelmiş bu arada.
Hı.
Sen, bence Brawl Stars'a da gidip bakalım sana. Sen hemen şey yap. Eşyalarını boşalt. Brawl Stars'a hemen gidip bakalım. Ne dersin?
Hayır, ben daha bir şey yapacağım.
Ama arkadaşlar da merak ediyor belki Brawl Stars'a geldiğini. Brawl Stars oynamalarına izin vermeyenler belki merak ediyordur.
Olmaz. O zaman abone olma, olmazlar.
Arkadaşlar abone olun ki bakalım, ben de çok merak ediyorum. Siz dersiniz ki abo e, sen merak ediyorsan ne olmuş ki? E, dersiniz e, e, git bak dersiniz ama tamam ki kardeşim yüzünden ka- ka- ben çıkarsam kardeş, kardeşim benim telefonun bağlantısı kesilir, sonra beni döver.
Gel sandığın eşyalarını.
Ben o benim şeyim zaten.
Hı hı.
Benim sınıfım olduğu için gerek yok.
Senin sandığın var ha.
Hazır, hazır olduğunda söyle.
on üç tane tabelam varmış ya. Yeni yatak da yapabilirim ha. İki tane yatak yapabilirim ben.
Hı. Ne oldu?
Çıktım.